Arkadaşlar merhaba, ben Etik Dinleyici. Etik İnceleme'nin yeni bir bölümüyle daha sizlerleyiz. Bu haftaki işler öyle çok ağam şaham üst düzey işler değil, daha çok ortalama işler ama içlerinde sıyrılan parçalar var. İsterseniz zaman kaybetmeden gelin parçalar ve kliplerle birlikte başlayalım. İlk olarak Walid'in Foreign Forever parçasıyla başlamak istiyorum. Grammy ödüllü isim DJ Head'in kanatları altına aldığı Detroit çıkışlı bir MC Walid. Şubat ayının başında da 6 parçadan oluşan bir kısa çalar yayınlamıştı. Adı The Plum Brandy'ydi. Kısa çalarda Walid'e Boldy James, Struka, Smoke Mardeliano gibi isimler eşlik ediyordu. İşte Walid bu geçtiğimiz günlerde bu kısa çalardan prodüksiyon işlemleri The Saint'e ait Boldy James düeti Foreign Forever parçası için bir klip yayınladı. Klipte parça da gayet iyi. Soft akan güzel bir parça. Parçaya puanım ise 4.
Back in sixth grade, 1998, I had a substitute who mumbled through my name, and I knew it was mine. It happened every time she asked, if you don't mind, from where had you came?
Bir diğer iş Gibby Stights'ın Looking for a Sign parçası. Gibby Stites 16 Nisan'da yayınlayacağı 12 parçalık Regular Scheduled Programming albümünden ilk tekli olan prodüksiyon işlemleri Charlie Beans'a ait Looking for a Sign parçasını klibiyle birlikte servis etti. Parçanın altyapısı çok iyi, soft, tatlı bir altyapısı gibi de tertemiz okumuş, akmış üstünde. Parçaya genel olarak puanım 3.
I've been on my grind mode, that's just all the time though. In a piece of sleep, I've been really trying to find those. Walking on the line of 9 to 5s and meeting idols. Sometimes I gotta remind myself of all the places I go.
Bir diğer iş The Expendables'tan War Machine için klip. War Machine parçası için yayınladıkları klip. Massachusetts'ten J.K., Sha Elemental, Kurt Russell ve G.I. Jones isimlerinin bir araya gelerek oluşturduğu EXP, XP ya da nasıl okuyorsanız yani Expendables oluşumu ya da kendilerine göre bir nevi kolektif. 2019 yılında yayınladıkları Full Circle albümünden siyasilere ve hayat şartlarına salladıkları War Machine parçası için klip yayınladılar. Parça enfes, klip de öyle sade bir klibi var, öyle çok karışık, komplike bir klip değil. Albüme de bakmanızı öneririm bununla birlikte. Albümde Sean Price ve Signature ile düetler falan var. Parçaya ve klibe puanım genel olarak 3.5 diyebiliriz.
All I need is one beat and one blunt. So now I'm high with an attitude like fuck Trump. I can tell you feel it too. Yeah, we're pumped up. We'll fucking get it done with Mr. Cutter on the drum, son.
Sıradaki iş Dash'ten geliyor. Walk the Plank. Dash'i A$AP Mob'dan 12 ile düeti J-Reed parçasıyla tanımıştım. Ki o parçaya da Mobb Deep referansı ile giriyor. Bence gayet yetenekli bir eleman ama piyasada beklendiği ilgiyi göremediğini düşünüyorum Dash'in. Ya da işte bana öyle geliyor. Bu yayınladığı Walk the Plank parçası da çok kötü bir iş değil aslında ama ortalama, kafamdaki o J-Reed verse'ü döndüğü için sürekli ister istemez mukayese ediyorum. Neyse. Parçaya genel olarak puanım 2.5.
Boy, dollar diabolical. Rapping till my pockets full. Knock the pack off in the school zone. Kick the door in while you home.
Bir diğer iş Clear Soul Forces'ın Chips parçası.
Detroit'te bir oluşum bu Clear Soul Forces ve hani tam o backpack rapper dediğimiz tayfadan. Geçtiğimiz ay 10 parçadan oluşan bir albüm yayınladılar, Force With You adında. Bu parça da o albümün çıkış parçası. Konumuz albüm değil belki ama ona da bir bakmanızda fayda var. Altyapı ve içerik olarak gayet iyi işler var albümde. Parçaya ise, Chips parçasına ise puanım 3.5.
Kick it, flip this so melodic, dip and slide these flows provided. Get your chips, it's so exciting.
Keep doing the shit, moving the shit, grooving.
Bir diğer yeni iş ise Rhymesayers'ın cevherlerinden Dilated Peoples'tan tanıdığımız Evidence'ın Unlearning parçası. Parçanın prodüksiyon işlemleri Mutant Akademi bünyesinden Grey Matter'a ait ki kendisi çok sevdiğim bir beatmaker'dır. Müthiş yetenekli olduğu düşüncesindeyim. Ben parçaya bayıldım. Mutlaka bakmanızı öneriyorum ki muhtemelen çoğunuz bakmışsınızdır ama neyse. Parçaya puanım ise 4.5.
Start a new chapter, and that's a testament, a little lesson for the rest of them.
Bir diğer iş Mike Righteous'ın Because I Love You parçası. Yakında albüm yayınlayacak UK'in bıçkın delikanlısı Mike Righteous, enfes flow ile yine kulaklarımızdan bir süre ayrılmayacak gibi. Bu hırçın vokali aslında diğer parçalarda da görebiliyoruz ama son zamanlarda kullandığı beatler, soft altyapılar ile böylesi daha bir başka oluyor. Parçaya puanım 4.5.
Two in the BM, three in the Benz. One thing indeed, I'm never leaving my friends. Ride out gang.
Bir diğer iş yerli piyasadan Canka'nın Nem parçası. Punchline'ların yerli efendisi diyebileceğimiz Canka, Epidemic bünyesinden yeni teklisi Nem'i klibi ile birlikte servis etti. Parçanın altyapısını beğenmedim ama Canka 10 yıl önce nasılsa şimdi de öyle. Ne az ne fazla. Ve bence bu fazlasıyla mükemmel bir olay. Neyse, daha sık üretmesi dileğiyle hoş geldin Canka. Parçaya puanım ise 3.5.
Sessizlik ya da rest in peace, cihazsız Türk rapi eksiklik. Oha çekip durakla ey, bu KFC'de bitiremediğin kova gibi kuşatma.
Bir diğer iş Berner, B-Real ve Rick Ross düeti Candy. Taylor Gang'den Berner, hip hop efsanesi Cypress Hill üyesi B-Real ile 20 Nisan'da yayınlanacak collab albümü Los Meros'tan ailemizin şuşkosu Rick Ross ile düet Candy parçasını yayınladı. Parçanın altyapısını çok beğendim. Ek olarak belirtmeme ne kadar gerek var bilmiyorum ama B-Real da çok iyi. Parçaya puanım ise 3.5.
Candy paint on the caddy with the fatty burning windows rolled up, smoke box, dating wheels turning.
Bir diğer iş ise Machine Gun Kelly'nin Smoke and Drive parçası. MGK karantina günleri dahilinde Lockdown Session adında bir seri hazırlamaya başladı. Bu Smoke and Drive da bunun 14. günü için servis ettiği bir parça. Şarkının adından da anlaşılacağı üzere Kelly içtiklerinden bahsediyor parçada. Klip olarak da arabada oturduğu yerde sigarasını içiyor ve bir yandan da parçayı okuyor.
Ben parçayı beğendim. Puanım ise 3.5.
Speeding on the sunset strip in the nighttime, yeah. Trying to get fucked up. Hey, roll the windows up when I smoking.
Sıradaki parça Flee Lord ve Mefax düeti One Shot parçası. Şubat ayında collab olarak albüm yayınlayan Flee Lord ve prodüktör Mefax albümden G4 Jack düeti One Shot parçası için klip yayınladı. Parça aracılığıyla albüme de bakmanızı tavsiye ederim. Parça güzel bir parça. Parçaya puanım ise 3.5.
Pot full of greens, whole block full of fiends. My mom's up in heaven, but my pop's still in Queens.
Sırada The LOX'ten Loyalty and Love parçası var. Jadakiss, Styles P ve Sheek Louch collab'i The LOX yeni tekleri Loyalty and Love'ı yayınladı. Parçada 3 isim de birbirinden iyi ama ek olarak nakarat daha ayrı daha iyi. Parçaya bakmanızı tavsiye ederim. Puanım ise 4.
Hey, yo, you know what the fuck it is, and I know where the fuck you live. You was on some thug shit, today you all positive.
Sırada Sleepy Hallow'un Deep End Freestyle parçası var. Sound olarak drill'in ne olduğunu geçtiğimiz günlerde bu parça vesilesiyle öğrendim. Yani dinliyordum ama bu janra ait olduğunun farkında değildim. Bu soundda mainstream işler olsa da Sleepy Hallow gelecek vadeden isimlerden. Parçayı beğendim. Puanım ise 4.
I'm itching the clock. If I pull up, somebody get whacked. Boy, tie lace, niggas tripping. Red lights, we gon' skip it. Fucked up a new.
Son olarak ise Quelle Chris ve Homeboy Sandman'ın Sacred Safe düeti var. Quelle Chris, prodüktör Chris Keys ile 24 Nisan'da yayınlayacakları ortak albüm Innocent Country 2'dan Mellow Music üyesi Homeboy Sandman düeti yeni bir tekli olan Sacred Safe'i yayınladı. Parça güzel. Parçaya da puanım 3.
Today I'm feeling even worse, babe. Every single person on earth irks me, lot of mercy. The skin affliction of my pigments now extended to my upper arm. I have no idea what I want.
Değinmek istediğim parça ve klipler bunlardı. Şimdi isterseniz ufaktan albümlere geçebiliriz. İncelemek istediğim ilk albüm Dr. Lansky ve Atmad Assassin albümü collab'i Chain Reaction. Atmad Assassin bütün prodüksiyon işlemleri Dr. Lansky'ye ait kısaçaları Chain Reactor'a yayınladı. 7 parçadan oluşan kısaçalarda ikiliye Young Hawk ve Errol Space eşlik ediyor. Geçtiğimiz günlerde albüm ile birlikte Young Hawk parçası düeti Stand Tall parçası için bir de klip yayınladılar. Albümdeki iki favorimin ikisi de düet olanlar. Biri Errol Space düeti Live Your Life, diğeri Young Hawk düeti Stand Tall. Albüm öyle çok ağım şahım iyi bir albüm değil ama puanım 2.5.
I said I've been here before, but never tell you again. I swear this beat pulled emotions from the depths of within. I aim fire for your head and watch for the impact. There's no limit to what I can do. Show you how I do that.
Bir diğer albüm Pause One ve DJ Dister düeti Watch and Learn albümü. Los Angeles çıkışlı MC Pause One, Alman prodüktör DJ Dister ile ortak albümü Watch and Learn'ı yayınladı.
İçerik olarak yer yer sokak hayatı, hustling ve paranoya senaryoları bulabileceğimiz 10 parçalık albümde ikiliye Akrobatik, Guilty Simpson ve Napoleon the Legend eşlik ediyor. Albümden favorilerim diyebileceğim işler Akrobatik düeti No Contest, Napoleon the Legend düeti God Gene, Space Honey düeti Fake Love ve sık sık kullanılmış bir sample olmasına rağmen yine de iyi işlenen Out of Bounds parçaları diyebilirim. Albüme genel olarak puanım 3.5.
See, I was in the wrong place, wrong time. Without a strong mind, I ended up in handcuffs, stuck in a long line.
Değinmek istediğim bir diğer albüm Enemy Radio'nun Loud Is Not Enough albümü. Public Enemy'den Chuck D önderliğindeki yeni bir oluşum Enemy Radio. 10 parçadan oluşan ve Public Enemy, Seyrat X gibi düetler içeren yeni bir albüm olan Loud Is Not Enough'ı yayınladı. Albüm tertemiz ama özellikle Man Listen ve Good Night Lucifer parçaları nezdimde sıyrılan işler oldu. Albüme bir bakmanıza fayda var. Albüme puanım ise 3.5.
Go to sleep, enjoy the heat. No longer you got our souls to keep. It's time to lay down and burn to the ground. Good night, good night, good night, Lucifer.
Sıradaki albüm Conway the Machine ile Alchemist düeti Lulu albümü. Alchemist büyük bir atılım gerçekleştirerek Shady Records ile anlaşmayı imzalayan Griselda ekibinden Conway ile ortak bir albüm yaptı Lulu adında. 7 parçadan oluşan albümde ikiliye Cormega ve Schoolboy Q eşlik ediyor. Albümden favori diyebileceğim parçalar 14 Key Eyes ve Colvin parçaları oldu. Albüme puanım ise 4.
I'm from the bottom, went straight to the top. I'm in the hood, I'm still on my block. I know some shooters that run in your spot, hit you with a shot. I seen it a lot.
Sırada Joyner Lucas'ın ADHD albümü var. Bu vesileyle Joyner Lucas da ilk albümünü yayınlamış oldu. 18 parçadan oluşan albümde Lucas'a Logic, Young Thug, Chris Brown, Timbaland, Fabolous gibi isimler eşlik ediyor. Albümde Logic düeti Isis daha önce yayınlanmıştı zaten. Bunun dışında Devil's Work, enfes bir altyapıya sahip Will ve Broke and Stupid parçaları nezdimde sıyrılan işler oldu. Bu işlerin çoğunun çevirisini Gerilla yaptı. Onun kanalında bulabilirsiniz. Bu parçalar dışındaki kalan işler biraz piyasaya oynama amaçlı işler gibi geldi bana. Timbaland düeti mesela duyunca çok heyecanlanmıştım ama pek sarmadı beni. Neyse, albüme puanım 3.
Tired of living on the edge, so we keep scrambling. Trying to talk to these strippers, but they keep dancing. We just want to be number one like Steve Francis. Bow our head, say a prayer, now the seas planted.
Bir diğer albüm Chonk Wizard'ın The Mind Stone albümü. Mind Stone, Chonk Wizard'ın Infinity Stone serisinin 6. ve son bölümü niteliğinde bir kısaçalar. Bu yayınlanan serilerde çizgi romanlar ile hip hop arasındaki derin bağdan da bahsediyor aynı zamanda Chonk Wizard. Bu albümde Chonk Wizard'a Terminology, Napoleon the Legend, Estinick ve 36 Spesh gibi isimler eşlik ediyor.
Albümdeki favorilerim ise prodüksiyon işlemleri 36 Special Terminology, Rim the Willing parçası, Chris Craig ve Nate Barksdale'lı Roots Gallery parçası ve Zilla Rocca Curly Castro düeti Division 3 parçaları oldu. Albümün puanı 3.5.
Yo, I done been through a lot of shit. Whack deals and all the industry politics. Sat with labels and watch them feed me a pile of shit. Bodied your favorite rappers, never got the acknowledgement.
Son olarak YMG Shooter'ın 7-1 Murder albümü. YMG Shooter New York'tan bir MC abimiz. Eşelerken denk geldiğim biri. Yani çok fazla da bir bilgim yok kendisi hakkında. İşte denk geldim 7-1 Murder isimli 10 parçalık bu albümüne. Albümde birkaç düet var ama bu abi gibi onları da ilk kez gördüm. Ama albümün sound taş gibi. Öyle tek tek saymayayım parçalara, bir şans verin. Albüme genel olarak puanım 4.5.
Money climbing levels now. I'm moving with precision. And nothing can be given. Got me pulling through this tension.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım siz de benim gibi eğlenmişsinizdir ve yine umuyorum ki güzel müzikler dinlemenize vesile olmuşumdur. Bu hafta inceleyerek sizinle paylaşmak istediğim işler bunlardı. Düşüncelerinizi veya önerilerinizi yorumlar aracılığıyla paylaşabilirsiniz. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben Etik Dinleyici. Hip Hop ile kalın.